Doktorların tepkisini çeken tam gün yasasında başa dönülmesinin ardından neler yaşanacak sorunun yanıtını alacağımız isim stüdyo konuğumuz Bursa Tabip Odası Başkanı Sayın Profesör Doktor Kayıhan Pala. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, doktorlar için çok önemli bir yasa, bir durdurma kararı vardı ve Danıştay'ın verdiği bugünkü karar muhtemelen sizin de az önce ifade ettiğiniz gibi gündeminize bomba gibi düştü diyebiliriz. Peki Danıştay'ın verdiği bu karar neden doktorları üzdü?
Şimdi doktorları üzdü noktasından baktığımız zaman kamuoyunda özellikle Sağlık Bakanlığı tarafından yürütülen bir kampanya nedeniyle bir yanlış algılama var. Sanki doktorlar hem devlet hastanelerinde hem muayenehanelerinde çalışmak istiyorlar. Tabip odaları da bunu savunuyormuş gibi. Aslında böyle bir şey yok. Biz hatırlayın 1,5 yıl kadar önce Türk Tabipleri Birliği olarak kamu hastanelerinde tam gün çalışmak istediğimizi toplumla paylaşmış, bununla ilgili bir yasa teklifini de Sayın Sağlık Bakanlığı'na ve mecliste temsil edilen diğer partilere iletmiştik.
Evet.
Sorun şuradan kaynaklanıyor. Sağlık Bakanlığı Türkiye'de hekimlerin çalışma koşullarını A'dan Z'ye kadar değiştiriyor. Hekimlerin özgürce serbest çalışma dediğimiz olanaklarını ortadan kaldırıyor. Bunun için de adına kendisinin tam gün dediği ama bizim tam gün adını yanlış bulduğumuz için hekimlerin çalışma şartlarını düzenleyecek yasa diye nitelendirdiğimiz hekim iş gücü piyasası düzenleme yasası olarak adlandırdığımız bir yasa çıkartıyor. Bu yasayla pek çok düzenleme var. Düzenlemelerden yalnızca bir tanesi hekimlerin hem devlet hastanelerinde ya da kamu hastanelerinde hem de muayenehanelerinde çalışmasını sınırlayan bir düzenlemeydi. Önce şunu söyleyeyim. Bugün itibariyle Türkiye'de 120 bin hekim var.
Evet.
Bu konuştuğumuz mesele Türkiye'deki 2500-3000 hekimi ilgilendiriyor. Dolayısıyla bu 2500-3000 hekimin sorunu Türkiye'deki sağlıkta yaşanan sorunların kaynağıdır diye ortaya koymayı çok doğru bulmuyoruz. Ha biz niye çok fazla bu olayı gündeme taşıyıp bunun karşısında duruyoruz? Bakın, çünkü olay yalnızca hekimlerin muayenehanelerde çalışabilmesinin engellenmesi değil. Hekimler bugün muayenehanede çalışmaları engellenerek, özel tanı ve tıp merkezlerinde çalışmaları engellenerek, küçük hastanelerde çalışmaları engellenerek çok uluslu zincir hastanelerin patronlarının iki dudağı arasında çalışmaya zorlanan bir statüye zorlanıyorlar.
Evet, bu da bunun bir uzantısı mı acaba?
Bizim asıl mücadelemiz buna ilişkin. Bu kesinlikle bunun uzantısıdır.
Evet, bu da
Bugün Danıştay'ın verdiği karar ise tam gün yasasının ardından Türk Tabipleri Birliği'nin başvurusu üzerine hekimlerin devlet hastaneleri dışında da çalışabilmesine olanak sağlayan kararın ortadan kaldırılmış olmasıdır. Evet. Ama şunu da hemen söyleyelim. Bu kararın ortadan kaldırılmış olmasından sonra Anayasa Mahkemesi'nin gerekçeli kararı açıklandığı için biz halen hekimlerin böyle bir çalışma olanağının var olduğunu düşünüyoruz. Şimdi bizi izleyenler için çok karmaşık konuştuğumu
Evet, özellikle yani hastalar nasıl etkilenecek?
<laughs> düşünenler olabilir ama bakın bir şey söylememe izin verin.
Evet.
Yani böyle bir periyot yaşanmadı bu ülkede. Her gün bir mevzuat değişiyor. Her gün bir mevzuat değişiyor.
Özellikle sağlık konusunda.
Son 10 günde ben sizin televizyonunuzda 3 defa çıktım. Çünkü çok yakıcı bir şey var. Yani hani bu kadar sistemle oynamak gerçekten yanlış. Ayrıntılarını çok uzun konuşabiliriz ama bu kadar sistemle oynadığınız zaman az önceki VTR'de de gösterdiğiniz gibi 5 sene 10 sene sonra bu ülkede hekim olacak arkadaşların kalitesiyle ilgili de ciddi bir sorun yaratma riskiniz var.
Evet.
Soruyorum size, en sevdiğiniz insan hasta olduğunda acaba yetişme koşullarından emin olmadığınız bir hekime onu rahatlıkla emanet edebilir misiniz?
Tabii ki böyle bir durum sıkıntı yaratacak.
Bizim asıl mücadelesini verdiğimiz mesele budur.
Evet.
Hani bir yanıyla iyi hekimlik, bir yanıyla da insanların iyi biçimde sağlık hizmetine erişim hakkı.
Peki şimdi bu Danıştay'ın bir kararı var. Bundan sonra ne olacağı tabii ki merak ediyor. Özellikle hastalar nasıl etkilenecek? Yani nasıl bir tablo oluşacak?
Şimdi hastaların bu karardan çok fazla etkileneceğini zannetmiyorum. Çünkü az önce söyledik, Türkiye'deki %2, %3 hekimin çalışma koşulları ilgili bir düzenleme. Ama hastalar başka bir yerden nasıl etkileniyor? Bakın bunu konuşmamız lazım.
Evet.
Bugün buraya gelmeden önceki yönetim kurulu toplantımızda konuştuğumuz işlerden bir tanesi şu. Bir hekimi günde 100-120 hasta bakmaya zorlayan bir sistem var. Hastalar zaten bugün bu sistemden çok olumsuz etkileniyorlar. Yani az önce sizin buradaki bir çalışan arkadaşınız yaşadığı sorunları benimle paylaşıp hani 100-150 tane hastanın bakıldığı bir ortam yerine kendisini acaba daha az sayıda hastanın bakıldığı bir ortama yönlendirip yönlendiremeyeceğimi sordu bana. Şimdi bu gereksinim nereden kaynaklanıyor? Evet. Hani bu yasal düzenleme olmadan da zaten sağlıkta ciddi bir kaotik durum var. Bakın dünyanın hiçbir yerinde bir sağlık sistemi çok fazla sayıda hasta muayene ediyorum, çok fazla sayıda ameliyat yapıyorum diye övünmez. Bir sağlık sisteminin övünmesi gereken şey az hastam var, az ölüm var, az hastalanma var, ben bunları önlüyorum olmalıdır.
Evet. Aslında bunların konuşulması gerekiyor maalesef.
Oysa biz tam tersini konuşuyoruz.
Evet.
Yani bu nedenle Danıştay'ın kararının hastaları olumsuz ya da olumlu etkileme ihtimali yok. Asıl sağlıkta dönüşüm programı adıyla yürütülen politikaların hastaları nasıl olumsuz etkilediğini konuşmamız gerekir.
Evet.
Hani katkı payı vermeden sağlık hizmetlerine erişemeyen insanlar, ceplerinde yeterince parası olmadığı için bir sağlık kurumuna gidemeyen insanlar. Hani geçenlerde katıldığım bir resmi toplantıda bir doktor arkadaşımız 8 lira katılım payı ödemeyi yapamadıkları için, böyle bir ekonomik güçleri olmadığı için insanları sevk ettikleri hastanelere gidemediklerinden söz etti.
Evet.
Şimdi bunun ne kadar doğru olduğunu isterseniz bu programdan sonra çıkın, herhangi bir kamu hastanesinin acil servisine gidin, siz de göreceksiniz. Acil servisler rutin servisler gibi çalışmaya başladı. Neden? Oralara gittiğinizde katılım payı ödemiyorsunuz. İnsanlar acil oldukları için değil.
Evet. Bir anlamda.
Normal Polikliniklere gittiklerinde kendilerinden para istendiği için acil servisleri doldurmaya başladılar. Dolayısıyla hani Danıştay kararı nasıl etkilerden önce bugün bu ülkedeki yoksul, dar gelirli, dezavantajlı gruplar sağlık hizmetlerine erişmekle ilgili ne gibi sorunlar yaşıyorlar? Bunları bence konuşmak daha doğru olacak.
Evet. Şimdi tabii ki sağlıkta dönüşümden bahsettiniz. Önemli sorunlar olduğunu ifade ediyorsunuz. Doktorlar nasıl bir çalışma sistemi öneriyor? Yani bu konuları herhalde siz ilgililere aktarıyorsunuz. Nasıl bir yanıtla karşılaşıyorsunuz?
Bakın bizim şeyimiz çok açık. Biz ne istiyoruz? Bir, tek bir işte çalışmak istiyoruz. Öyle oradan çıkıp öbür tarafa gidip, oradan çıkıp öbür tarafa gidip çalışmak istemiyoruz. İkincisi, haftada en fazla 40 saat çalışmak istiyoruz. Biliyor musunuz, Türk Tabipleri Birliği bir araştırma yaptı. Hekimlerin haftalık çalışma süresi 65 saat. Evet. Asistanların haftalık çalışma süresi 80 saati geçiyor. Şimdi Avrupalı meslektaşlarımız 35-36 saat çalışırken biz 65 saat çalışıyorsak, ortalama olarak söylüyorum, burada bir sıkıntı var. Biz en fazla 40 saat çalışmak istiyoruz. Tek işte çalışmak istiyoruz. Gelecekle ilgili bir kaygı duymaksızın çalışmak istiyoruz.
Evet.
Bu kadar basit.
Peki şimdi tam gün yasası konusunda bunları konuştuk. Bir de tıp fakültelerinin durumu herhalde sizin önemli gündem maddelerinizden biri. Nedir hastanelerde yaşanan dikkat çekici sıkıntılar? Ne istiyorsunuz?
Bugün sizin de haberinizde gösterdiğiniz gibi Türk Tabipleri Birliği 2.
Evet.
Başkanımız Sayın Profesör Doktor Özdemir Aktan hocamız geldiler. İşte 100 kişiden fazla bir dinleyicinin katıldığı bir toplantıda tıp fakültelerinin sorunları üzerine epey bir konuşma olanağı bulduk. Tıp fakültelerinin birkaç önemli sorunu var. En önemli sorunlarından bir tanesi ekonomik sorunlar.
Evet.
Bakın çok kaba bir şey söyleyeyim. Tıp fakültesine hep sorunlu hastalar gelir. Yani diğer hastanelerde tedavi edilmesi zor olan hastalar. Kişi ameliyat olacaktır. Örneğin böbrek ameliyatı olacaktır. Aynı anda kalp sorunları da vardır. Bu tip hastalar zor hastalardır. Maliyetleri de biraz daha fazladır. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun maliyet tablosuna bakarsanız, örneğin devlet hastanesinde 50 liraya ortalama olarak bir hasta maliyeti söz konusu olurken tıp fakültelerinde bu 150 lira civarındadır.
Evet.
Şimdi bu kadar fazla maliyeti olan bir hasta için geri ödeme kurumları aynı işleme yalnızca %10 fazlalık bir rakam aktarırlarsa tıp fakültelerinin bu paralarla ayakta kalması mümkün değildir.
Evet.
Birincisi bu. İkincisi, son 5 yıl içerisinde Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan tıp fakültelerine aktarılan oranlara baktığımızda %22'ler, 23'lerden %15'lere, %16'lara kadar bir düşüş olduğunu, buna karşın örneğin özel sektöre %14 civarında aktarılan paranın %28'lere çıkmış olduğunu görüyoruz.
Neredeyse yarı yarıya.
Dolayısıyla paranın dağıtımında da bir sorun var. Bu tabii tıp fakültelerini ekonomik girdi açısından çok olumsuz etkiliyor.
Evet.
İkincisi, sorun bununla bitmiyor. Aynı zamanda tıp fakültelerine hem asistan gibi akademik alanlarda hem de diğer çalışanlar gibi hemşire, sağlık memuru, sağlık teknisyeni gibi kadro desteğinde de bir azalma var.
Kadro anlamında.
Böyle olunca kurumların ayakta kalması elbette zorlaşıyor. Bunun üstüne şimdi bir üçüncüsü, Öğretim üyeleri de içinde olmak üzere bütün çalışanların ek ödemeleriyle ilgili sistem değişiyor. Örneğin 1 Şubat'tan sonra nasıl bir sistemle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Bugün bir YÖK Genel Kurulu'nda konuşulacaktı ama henüz hiçbir haberde dinleyemedim. Sonuçların ne olduğunu bilmiyorum. Yani üniversitelerde en başta hocalar olmak üzere bir gelecek kaygısı var. Üniversitedeki öğretim üyelerinin yetiştirilmesinde ciddi sorunlar var. Bugün bazı rakamlar da konuşuldu.
Gelecek kaygısı olunca ilgilenemiyor hastane.
Özellikle temel bilimlerde çalışan öğretim üyesi başına düşen öğrenci sayısı çok fazla. Klinik dallarda şimdilik böyle bir sorun yok ama bir de temel bilimlerde çalışan hocalarımızın klinisyenler gibi bir ek ücret kazanma olasılığının da olmadığını düşünürsek kimse o taraflara doğru yönelmemeye başlıyor.
Evet.
Bu da tabii hekim yetiştirme açısından bir kalite sorununu ne yazık ki gündemimize taşıyor.
Anlaşılan o ki sağlıklı dönüşüm konusu daha çok tartışılacak ve biz de herhalde sizi sürekli konuk almaya devam edeceğiz. Umarız daha sağlıklı bir kent ve ülke ile karşı karşıya kalırız.
Çok teşekkür ederim bize bir olanağı sağladığınız için. Biz de aslında böyle sevimsiz konularla ikide bir toplumun karşısına çıkmak istemiyoruz ama sorun oldukça bunları konuşmaya devam edeceğiz.
Evet.
Mücadelemiz sürecek. Biz bu mücadeleyi 13 Mart'ta Ankara'daki bir yürüyüşe kadar taşıma kararlılığındayız.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Sayın Pala konuğumuz.